Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Hide ve Six oynuyoruz. Bu oyunun amacı birisi ebe oluyor. Ebenin kim olduğunu biliyoruz ve koca alanda böyle kaçıyoruz. Yeni karakterimi beğendiniz mi? Birazcık daha yakından göstereyim. Çok eğlenceli bir oyun. Ebenin, bak gördünüz mü ebeyi? Orada hani arkasından beyaz ışıklar geliyor. Hep bu harita olmasına gerek yok. Gördüğünüz gibi orada suya var. O suya bitince kimler hayatta kalırsa kazanıyor. Buradaki payalayı da alayım da. Bu değil. Arkasına hiç beyaz ışık çıkmıyor. Arkadaşlar bu yollarda her zaman gizli bir bölme oluyor. Ha! İti gördüm. Ve it yazısı çıkıyor. Şu an it peşimizde. Kaç kaç kaç. Kaç atlamazsa mıydım ya? Korktum. Buradan da katilin nerede olduğunu gördünüz. Ve birisini daha öldürdü. Şu an benim arkam önümde. Gördüm. Aa, gördüm. Kaç kaç kaç. Bir de bye diyorum. Öldüm. Ne oldu ha? Herkesi kesmiş resmen. Ama iyi dayandık. Katil izlemek istiyorum. Ben bir sopa geleceğim. <clears throat> Arkadaşlar burada gördüğünüz gibi bunlar var. Ha, bunlar ebe. Ha, karakterleri var. Ben şu an bu karakterim Eti. İşte bunlar ha, mesela yirmi beş Roblox ya bu Roblox payası. Bunlar C'ye paya demek. Oyunun payası. Bende bu var. Bu var. Onun bir de yayısı vardı. Bu kadar mıydı? Hatırlamıyorum. Bu arada bir dakika bir dakika kalmış. Ha, tam bir dakika. Arkadaşlar bu arada kardeşim şimdi oyuna girdi.
Ne yapayım? Eksi diyorum.
<laughs> Ayrıca kanalıma merhaba de hadi.
Merhaba arkadaşlar.
Beni öldürdü biliyor musun?
Evet kim? Ha, ben bembeyaz şeyi mi?
Hı hı. Ana Ayça birlikte kaçalım, tamam mı?
Tamam, birlikte kaçalım.
Arkadaşlar ben bu oyunu iki üç defa katil olmuştum. Katil olmak pek güzel değil zaten.
Ben hiç sevmiyorum katil olmayı.
Arkadaşlar bakın orada da gizli bir bölme var. Yani bu oyunda her zaman gizli bölmeler var.
Bu arada ben hep abimi takip ediyorum. Saklanırsam başka yer bulamıyorum.
<laughs>
Kocaman alanda.
Evet. Ebe Ebe çok kişi buldu ve üç kişi kaldı ve oyun bitti.
Hı hı.
Ebemiz buymuş.
Üç tane kişiyi mi öldürdü?
Hayır, Ayça üç tane kişi hayatta kaldı.
Hı.
Ben de hep oyun kasıyor.
Bende de kasıyor. Kasmak yani donuyor biliyorsunuz. Hı.
Anam buldu. Anam bu harita. Arkadaşlar izleyin bizi.
Ben,
Burada çok güzel bir bölme var.
hı hı.
Katil olacağım mı?
Ben, ben seni takip etsem önce.
Olmayayım. Arkadaşlar kardeşimin şey yüzünü de göstereceğim size. Anam Ayşe sana çok yaklaşıyordu.
Bakın şimdi. Bak.
Göstereceğim size. Kardeşim Ayşe dur bir. Yanıma gel, neredesin? Heh bak.
Geldim.
Ayşe arkanın kardeşim bu cipcik şeyini değiştirmiş. Arkadaşlar bizi ter şimdi bu oyunu oynuyorsunuz eğer kesinlikle bizim saklandığımız yerlere saklanın.
Uy.
Zor bir bölüm. Buradan çıkmak bile zor. Arkadaşlar hani on, otuz dört otuz üç saniye var ya, o ebenin canlanması. E, ebe şu an donuk. Buradan da çıkmak ve ayı şey.
Geldim. Neredesin?
Arkadaşlar en üste çıkacağız. Çıktık. Orada yastık var.
Beni de ya.
O...
Abi beni de bekle.
Ha, çabuk ol. Katil canlanacak. Arkadaş.
Arkamdan köpüş geliyor.
<laughs> Benim televizyon. Televizyoncum nasılsın? İyi bir şey nasılsın? Bir de bana cevap veriyor. Terbiyesiz. Aç ben seni bekleyemeyeceğim. Ben yastığa doğru gidiyorum. <laughs> Düşüp düşüp duyuyorsun. Arkadaşlar gördüğünüz gibi burada yastık var. Bu, bakın. Buradaki şeye girdiniz.
Aa, tamam.
Ne tamam?
Beni de bekle. Sırtım yatağa.
Tamam. Buradayız işte. <laughs> Eğer katil buraya gelirse hepimiz birden kesecek.
Oh. İyi, vereyim.
Merhaba.
İyi bak. Bak arkamdan köpüş geliyor.
Hı hı. Anne kafam beyzbol oldu. Koca bir beyzbol sopası. Sopa değil de beyzbol topu.
Aa.
Arkadaşlar lütfen kardeşimle beni izleyin. Kardeşimin kanalı yok da benim kanalım var. Lütfen izleyin bizi, tamam mı?
Yani ben de video çekiyorum da benim hiç, hiç sesim çıkmıyor.
Evet, onunki bozuk ve yani YouTube'a yayınlanmıyor. Benimki yayınlanıyor. Kardeşim de oynuyor işte. Kardeşim de ünlü birazcık.
Ayça son iki dakika kaldı.
İyi.
Adam az önceki katil beni öldürdüyse bıçağın üstündeki olan.
Bu sığın mı?
Sen... Hı hı. Ay düşecektim. Acı buraya katil gelse hepimizi birden keser değil mi?
Aa, İbi bay diyorum.
Dur bakacağım katil burada mı? Geliyor mu katil? Ay sen gelme.
Gelin.
Katil nerede ya? Korkuyorum. Arkadaşlar bak hani öndeki yani sayı var ya kılıç. Ta oradan böyle buraya gidiyoruz. Aslında o bir geçit. Katil neredesin abi? Ona basınca katil sen nerelerde geziyorsun evladım? <laughs> Ay bak katil nerelerde geziyor.
Dur ben de işleyeyim. Nereden işleniyordu? Ha tamam.
Bize daha yaklaşamadı bile. Daha iki kişi kesmiş. Ya da onlar oyundan çıkmış. Katil görüyorum.
Bakın benim köpüşüme.
Bye. Bakayım. Dur. Köpeciğinin ismi ne?
Ne onun ismi Vücutsuz.
Vücutsuz mu?
Hı hı.
Evet bence de vücudu yok. Ee, benimkinin ismi ne olsun?
Sepsi tele, televizyon.
Hayır. Lan it geldi.
Ay.
Öldün değil mi? Ya niye benim peşimde?
Öldüm.
Ne oy öldürdü beni? İ- İşte cana işte canavarla dalga geçerseniz böyle olur.
Pis katil.
Sakın dalga geçmeyin katille. İşte bakın. Ayça'yla ben dalga geçtik, ne oldu? Başımıza neler geldi neler değil mi Ayça?
Abi bu kız ne yapıyor? Bak.
Hemen göster.
Kafasını kafasını
Evet dur bakın bu kız yapıyor değil mi?
bak kafasını böyle sıkartıyor, böyle yapıyor.
Hı? Arkada Ayça o böyle hani el sallamasının bir farklı tüyü.
Abi biliyor musun bende bu saç var.
Hı hı.
Bak bu sesi aldım.
Hı hı. Tamam. Ama bir kişi daha öldü. Ebe de iyi oynuyormuş. Dalga geçiyorum da. Sen orada neye bekliyorsun? Al ebeyi görünce kaçıyorsun tabii. Kaçamadı bile kızcağız. Korkudan dondu ya. Arkadaşlar. Sizinle daha nelerle Roblox'un ne oyunları oynayacağız?
Yani ben oyunu şey, yani abimin bilgisi neden bozuldu söyleyeyim ben.
Çünkü abimin bir oyun bilgisiydi. Ondan dolayı hmm, şey oldu, bozuldu. Aa, orada da Roblox oyunu vardı ve aa, Roblox oyunun silinmesi bir saatten aşağı oldu.
Hı hı.
Çünkü Roblox'ta aa, binlerce oyun var.
Aa.
Hatta binden fazla var.
Evet arkadaşlar, benim bilgisayarım oyun bilgisi değil Ayşe'nin dediği gibi. O yüzden bir oyun bile yüklesek kaldıramıyor. Ne biçim bilgisayarsa. Aç bak. Ah, benim! Benim! İlk benim!
<laughs> Bunu da bu köye seçtik.
<laughs> Arkadaşlar ben oldum. He, kaçın benden. Arkadaşlar bu bölümü ileriye sayabilirsiniz.
Bye.
Ayşe dalga geçme, keseceğim seni.
Bye.
Kimi bulsam öldüreceğim. Acaba iyi bir katil miyim?
Bye. Birisi değilsin.
O adam var. O herkesi kesmek istiyorum. Arkadaşlar katil oldum videoda, çok mutluyum. İlk kurbanım o kız olacak kesinlikle.
Hangi kız?
Orada bir kız var da donuk. Ha, şimdi mi kaçıyor ya? Hadi ya. Bozdum oyunu iyice. <laughs> Hadi ya. Az kaldı canlanmama. Hepinizi keseceğim. Hepinizi. Bakma. Hadi ya, biraz çabuk ol. Tamam artık özgürüm. İyice bozuldu bu oyunda.
Ayam, aramızda bir tane mesafe var.
Evet. İnsan bulabilirsem.
Belki sen beni asla bulamazsın. Sonra seni çok rahat saklayabiliyorum.
Bir kişi öldürdüm.
Hı hı, gördüm zaten.
Nerede bu ya?
Çok güçlü bir oyun.
Dur bir.
Seni rahatça izleyebiliyorum.
Ne yapıyorsun sen?
Bir yere sıktım. Sonra seni izliyorum. Bak.
Oy. Lan ne oldu bana da? Ne oluyor ya? İnsanlar nerede insanlar? Orada ne geziyor ya? Ay. Geleceğim. Gelemiyorum. Çok kötü düştüm. Ne oldu ya? Ben de hep oyun bozuluyor. Nerede bu insanlar? Boş yere zaman kaybediyorum. Arkadaşlar ben de katil matil olunmaz.
Ben söylemem.
Neyse olun ya. Ya nerede insanlar? Hadi bana birazcık ipucu versen.
Hayır.
İnsan böyle...
Niye insanı böyle kardeş hiçbir şey söyleme ya.
Çünkü bu bu birisi bir.
Daha gizli bir mesafe diyor ya. Ay.
O diye bile kalmıyor yaşık.
Sen de çıkamazsın tabii. <laughs>
Peki hadi.
Ya ben niye çıkamadım? Arkadaşlar benden hakikaten katil matil olmaz. Siz bana hemen kaçarsınız. Çıkamıyorum hiçbir yere. İnanamıyorum. Arkadaş ben hakikaten ya sinir oldum. Çıkamıyorum. Az önce katil olmadığımda çıkmıştım ama ya. Sinirim bozuldu. Bir kişi kestim bir tek. Abi ne geziyor bu ya? Bir kişi daha öldürdüm. İki dakikada iki kişi öldürdüm ya. Çıkıyordum. Sen hala beni mi izliyorsun? Oha. Oldu. Bu adam. Tövbe tövbe. Sinir.
Beni asla bulamayacağız.
Ya. Oğlum. İkisi daha kestim. Sen neden saklandın?
Aşağı in görürsün.
İndim. Nereye saklan? Ya benden herkes kaçar. Sen nereye saklanmışsın? Söyle.
Kuyunun altına.
Fuyunun altına mı? Fuyuna gelmiştim. Arkadaşlar Ayça katil olur. Ben hakikaten katil matil olmaz. Ayça katil olursa devam edeceğim son kez. Olamazsa videoyu son bitireceğim.
Niye? Niye? Niye?
Şimdi katil olacağı tutacak.
Aa, olmaz. Arkadaşlar videomuzu hemen bitiriyorum.
İmdat.
Hepinizi çok seviyorum. Arkadaşlar videoda katil oldum gördüğünüz gibi.
Ben artık seni sevmiyorum.
Sevmezsen sen ve seveceksin. Bir de dil çıkartıyor. Arkadaşlar videomuz bitiyor. Bugün katil olmuştum. İkiye katil olamamıştım. Bay bay. Ayça susar mısın? Bay bay.